Bu videoda dikdörtgenler prizması oluşturacağız. Sürgü oluşturarak başlayalım. Tam sayı olacak. İsmi A olsun. 0'dan 10'a kadar. Sürgü daha oluşturalım. Bu da tam sayı olsun. İsmi B olsun. 0'dan 10'a kadar. Bir sürgü daha oluşturalım. Prizmanın yüksekliği olsun bu da. Bu da tam sayı olsun. H olsun ismi. 0'dan 10'a kadar olsun. Ama sürgü dikey olsun. Dikey pozisyonda olsun. Tamam, tıklıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde. Daha sonra merkez ve yarıçaplı çembere tıklıyorum. Yarıçapım A olsun. Yine aynı noktaya tıklıyorum. Bu sefer yarıçapım B olacak. A'yı değiştirelim. Daha sonra bir doğru alıyorum. A'dan geçen herhangi bir doğru. Şimdi bir dik doğru alalım. A'dan geçen ve bu doğruya dik bir doğru olsun. Aldık. Burada kesiştiri seçiyorum. Küçük üçgenle doğrunun kesiştiği yeri işaretliyorum. Daha sonra paralel doğruyu tıklayacağım. B'den geçen AC doğrusuna paralel bir doğru seçti, bizim için yaptı. Bir tane daha oluşturuyorum. Yine kesiştiri seçiyorum. Şurayı kesiştiriyorum. Evet. Şimdi şurayı değiştirelim. Şuradan nesne tipini işaretleyelim. Şunları gizleyelim, çemberleri. Hatta şuradan çokgen oluşturalım. Dikdörtgenimizi oluştursun. Oluşturdu. Buradaki doğruları da gizleyelim. Evet. Şimdi 3D grafik bölümüne geliyoruz. Hatta burayı biraz daraltabilirim. 3D grafik bölümüne geliyorum. Şimdi dikdörtgenler prizması oluşturacağım. Prizma veya silindire dönüştür diyor. Şekli seçiyorum. Yüksekliğim H olsun. Evet, bizim için oluşturdu.
Evet, şeklimiz bu. Şimdi şeklimizin açınımını görmek istiyoruz. Bu yüzden yine 3D grafik arayüzüne tıklıyorum. Şurada olması lazım. Şuradaymış. Düzleme aç diyorum. Ve şeklimi tıklıyorum. Evet. Dikdörtgenler prizmasının açınımını bize gösterdi. Buradaki sürgülerimizi değiştirelim. Evet. Ayrıtların uzunlukları değişiyor. Yüksekliği değiştirelim. Bunu kapatalım. Daha şunun yerini şöyle yapalım. Şu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Ama şunu biraz daha şeffaflaştırabiliriz. O yüzden gelip şurada prizmayı buluyorum ve sağ tıklıyorum. Özelliklere tıklıyorum. Buradan rengi seçiyorum ve donukluğunu azaltıyorum. Kapatıyoruz. Daha sonra şimdi oynatalım sürgülerimizi. Sürgüleri oynattığımda şeklim değişiyor. Dolayısıyla açınımları da değişiyor. Açıp kapatalım. Yüksekliğimi değiştiriyorum. İptal, yanlış bir yere tıkladım sanırım. Yüksekliğimi değiştiriyorum. Cebir penceresini kapatabiliriz. Evet, şu şekilde. Şeklimiz bu şekilde oluştu. Yüksekliğimi tekrar oynatıyorum. Evet, şeklimiz bu şekilde oldu.